Altın fiyatları hafta başından bu yana düşüyor. Pazartesi günü iki bin altı yüz elli lira olan gram altının fiyatı bugün yüz elli lira birden düştü ve iki bin beş yüz liraya indi. Peki güvenli liman altında fiyatlar niye geriliyor? Gelin bakalım.
Şu anda ons altın uluslararası piyasalarda iki bin üç yüz yirmi beş dolar seviyesinde.
Rekor seviyelere çıkan gram altın hafta başından bu yana yüz elli lira birden düştü. bir gram iki bin beş yüz liradan alıcı buldu.
Fırsat buyken hemen biz de geldik.
Gram altın pazartesi günü iki bin altı yüz elli liradan satılıyordu. Salı günü iki bin beş yüz yetmiş beş, çarşamba günü ise iki bin beş yüz elli liraya düşmüştü. Ve bugün itibariyle bir gram altın kuyumcularda iki bin beş yüz liradan satılıyor.
İyimser bir hafta, iyimser bir beklenti var. En azından Orta Doğu'daki ateş biraz daha durulmuş gibi duruyor. Dolayısıyla piyasalarda tansiyon düştü.
Hafta başından bu yana yani sadece dört günde bir gram altın yüz elli lira değer kaybetti.
Ben e, bileklik alacağım. İyi oldu. En azından bilekliğimi şimdi rahat rahat alabileceğim.
Amerika Merkez Bankası Fed'in bir Mayıs'ta bir toplantısı var, faiz kararı var. Bunun da bir etkileşimi var. Faizlerde bir değişikliğe gitmeyeceğine dair.
Peki altındaki bu düşüşün sebebi ne ve daha da önemlisi altındaki bu düşüş devam edecek mi?
Dolar kurunun hızının kesilmesi, yükseliş hızının kesilmesi de e, bu düşüşlerde etkili olduğunu söyleyebilirim. Düğün yapacaklar, altın borcu olanlar veya altın alacaklar için de uygun bir zemin oluşturmuş oldu.
Düğünümüz var bizim de. Şimdi diyoruz ki gram mı taksak, çeyrek mi taksak diyoruz yani.